İlla tenfiru, eğer cihada etmezseniz, Allah yolunda savaşa, cihada çıkmazsanız, yuazzibukum, Allah sizi azap eder. Azaben elime, çok elim bir şekilde. Elim tabiri Kur'an'da çok geçer. Ne demektir? Acıklı. İşkencevari. Cehennemin azabı nasıl kardeşler? İşkence yapan insanlar herhangi bir karşı taraftan bir ajanı falan yakaladıkları zaman ne yaparlar? İşkence yaparken ona konuşturmak adına, hilelerini, planlarını ona anlattırmak adına işkence yaparken ölmemesi için çalışırlar. Hem işkence yapıyor, acı veriyor, hem de bilincini kaybetmemesi ve ölmemesi için başka şeyler zerk ediyor, ilaçlar zerk ediyor. Allah'ımız cehennemde yakacağı insanlardan bahsettiği zaman onların derilerini yakarız. Sonra tekrar diriltiriz. Derilerini tekrar yenileriz. Bir daha yakarız. Bakın devamlı bir yakma, acı verme, sonra derileri tekrar canlandırma, üstüne bina etme, bir daha yakma. Bu bir işkence değil midir? Neden Allah işkence ediyor? Çünkü ben sana akıl verdim, el verdim, ayak verdim, seçim şansı verdim. Yüzlerce kere düştüm, ben seni yüzlerce kere kaldırdım. Bana her gün küfrettin, sana 3 tane evlat verdim. Allah yok dedim, ben sana 3 tane evlat verdim daha dünyadayken. Ateistleri gör, buna ateistler çocuk sahibi olmuyor mu kardeşler? Her gün Allah'a küfrediyorlar. Allah yok, peygamber yalancı diyorlar. Kur'an diye bir şey yok, uydurma diyorlar. Ama Allah hala onlara ekmek vermeye, üzerlerine güneşi doğurmaya devam ediyor. Bunun hesabını sormayacak mı sanıyorsun? Lokantaya giriyorsun, yiyorsun, içiyorsun, 150 TL hesap geliyor, ben bunu ödemem. Desen ne yaparlar seni? Bizim burada eski bir lokantacı abim var. Bir ton sopa çeker. Bunu biliyorum yani. Hesap vermeden kalkacağım diyen bir adama bir ton sopa çeker. Ondan sonra kardeşim güle güle der. Güzel bir hamur haline yoğurur onu, yoğurur. Güzel bir hamur haline getirir. Lokantadan çıkarken bile hesap vermeden çıkamıyorsun ya. Allah'ın lokantası, dünya denilen, evren denilen bu lokantada yiyeceksin, içeceksin, zina edeceksin, haram içeceksin, pul hakkına gireceksin. Allah da sana sormayacak. Hiçbir şey sormayacak. Bu senin mantığına sığıyor mu? Sığmıyor işte. Eğer benim yolumda cihad etmezseniz, sefere çıkmazsanız elem verici bir azap sizi bekliyor. İmam Fahreddin Razi ayetin bu kısmını tefsir ederken diyor ki, mesele şudur. Ayetin nüzul sebeplerinden bir tanesi cihad ayetleri indiği zaman sahabilerden bazıları ağır davrandı. Ağır davranmak ne demek ya? Şimdi hurma bahçeleri var. İşimiz gücümüz var. Hepimiz ticaretle uğraşıyoruz. Hanım evde bekler, çocuklar evde bekler. Nasıl yapacağız bu işi ya? Cihat da geldi. Gitsek mi gitmesek mi? Ağır davrandılar. İnsanoğlu dünyaya düşkündür. Dünya ile ahiret arasında bazen seçenekler geldiği anda insan zayıf olduğu için çoğunlukla Allah korkusu da zayıfsa dünyayı tercih eder, ahireti bırakır. Çaprazlama. Çok önemli bir durum geldi karşına. Yalan söylersen o işten paçayı sıyıracaksın ve güzel bir kar elde edeceksin. Yalan söylemezsen Allah'tan korktuğun ortaya çıkacak, ahireti kazanacaksın. Bu köşe durakları bize çok gelir. Her insanın önüne gelir. İşte senin imanın orada ortaya çıkacak. Ya satacaksın Allah'ın dinini ya da diyeceksin ki benim her şeyi gören ve duyan bir ilahım var, Rabbim var. Ben teslim olmam. Yalan söylemeyeceğim. Doğrucu olacağım. Çünkü benim peygamberim buyurdu ki yalan ile iman bir arada olmaz. Yalan ile iman bir arada olmaz. Sahabeden bazıları dünyaya karşı meyletti ve cihada kalkmada ağır davranınca Allah Teala Hazretleri bu ayeti gönderdi. Ayeti gönderdiği insanlar cennetle müjdelenmiş insanlar. Allah onlardan razıdır, onlar da Allah'tan razıdır dedikleri insanlar hakkında uyarı ayeti geliyor kardeşler. Onlar hakkında cihada kalkmada gevşeklik göstermeleri akabinde bu ayet geliyorsa bizim gibi sıradan Müslümanlar hakkında nasıl ayetler gelir? Nasıl şiddet ayetleri olur? Kardeşler, mahallendeki insanlar birer birer deist oluyor, Ateist oluyor, Hristiyan oluyor, kolayına geldiği gibi yaşıyor. Birer birer mealci oluyor, Vehhabi oluyor, Şii oluyor ve sen bu adamı İslam dairesi içinde tutamıyorsun. Bu senin için bir ayıp değil midir? Senin burada cihat yapman lazım gelmez miydi? Senin bir davette bulunman lazım gelmez miydi? Anlatamıyorsan da anlatanlara sevk etmen lazım gelmez miydi? Ama sen dedin ki ya ikinci arabayı nasıl alabilirim? Nasıl biraz daha fazla dünya menfaati kazanabilirim? Bir ev daha almak istiyorum yazlık. Bunu nasıl yapabilirim? Kafandaki dertler, tasalar hep dünyalık, geçici boş şeyler. Adamın bir tanesinin bir küp altını vardı. Evinin bahçesine altını gömdü. Fakat adamın bir özelliği vardı, bir bağımlılığı vardı. Her gece evinin bahçesini kazar, küp altını alır, göğsüne yaslar, severdi. Yavrum canım cicim. Ya insan küpü sever mi ya? Kedi mi bu ya? Adamın özelliği bu. Altına karşı aşık, küpü seviyor, sonra içinden biraz altınları çıkıyor, okşuyor böyle. Altını okşama sevdaları vardı kardeşler. <laughs> Altını okşayıp ne yapacaksın ya? Bu nasıl bir fantezi kardeş ya? Bu nasıl bir iş? Seviyor adam bunu. Her gece bunu yaparken komşusu gördü bir akşam onu. Ya dedi burada bu adam bir şey saklıyor. Bir gece vakti gitti, orayı kazdı ve küp altını aldı, üstünü örttü. Bu sefer altını aldı, gasp etti, evine koydu. Ertesi gün bir baktı adam orada evinin önünü kazdı, baktı ki küp orada yok. Ağlamaya, inlemeye başladı adam. Aşkı, sevdası gitti çünkü. Komşusu geldi, kardeş ne oldu ya, hayırdır? Ya benim burada altınım vardı bir küp. Her akşam onu severdim, öperdim, okşardım. Altınımı çalmışlar dedi. Ya kardeşim dedi, sen bu altında hiçbir hayırda, hiçbir yardımda bulunmuyorsun. Hiçbir harcamada bulunmuyorsun. Kendine bir şey almıyorsun. İslam için de hiçbir faydan yoktur. Oraya sen kocaman bir kaya koy. Her akşam çıkart kayayı, göğsüne al, okşa, sev, öp. Sonra akşamleyin bir daha koy oraya. Senin için altınla kaya arasında hiçbir fark yok ki. Para bu. Senin para dediğin şey, o aşık olduğun şey var ya, işte bu. Allah'a aşık olman gerekirken, sana sahip olduğun her şeyi veren yaratıcına aşık olman gerekirken sen gittin metaa, altına ve gümüşe aşık oldun. İmam Razi tefsirinde diyor ki dünyada Allah'ı zikretmeyen iki tane nesne vardır. Biri altındır, biri de gümüştür.
Biri altındır, biri de gümüş.
Kainattaki bütün zerreler Allah'ı zikreder. Zikretmeyen iki nesne o olduğu için Allah Teala o iki nesneye, altına ve gümüşe şöyle demiştir: İnsanlar devamlı olarak kirli elleriyle sizi kirletsinler.
İnsanlar devamlı olarak kirli elleriyle sizi kirletsinler.
Altın, gümüş kardeşler. Hep ellerimiz onlarda ve en çok mikrobun olduğu şeyler ne? Altın, gümüş, para. Pis, pis nesneler ve insanlar bunlara tapıyor. Bu paralara tapıyor. Dolar ne oldu hocam diyor. Dolar ne oldu? <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Kardeşim sabah namazını kıldın mı sen ya? Ya hocam kalkamıyorum. Bu arada hiç kalkamıyorum. Ama doların kaç milimetre yükseldiğine, kaç milimetre aşağı indiği hakkında titizsin. Devamlı telefonda dolar ne oldu?